Günümüzde otomobil tasarımları hem marka içinde hem de markalar arasında giderek birbirine benzemeye başladı. İnsanlar da haliyle bu durumdan şikayetçi. Özellikle ekonomi parolasıyla üretilen B segment araçlardaysa tasarım konusunda öne çıkmak oldukça zor. Bu haftaki konuğumuz Citroen C3 tam da bu soruna cevap vermek için gelmiş. Fransız üreticinin tasarım diline kavuşan Compact Hatch yeni jenerasyonuyla şimdiden geçtiğimiz senenin satışlarını geride bırakmayı başardı. Bakalım Renault Clio, Volkswagen Polo, Hyundai i20, Opel Corsa gibi çok satan rakiplere karşı bu ilginç otomobil bize neler sunmuş? Gelin öğrenelim. Kesinlikle ilginç. İlk olarak C4 Cactus modelinde gördüğümüz ve Citroen'in imzası haline gelen Airbump'lar B segmenti temsilcisinde daha nazik bir şekilde kullanılmış. Geriye yatık çizgiler sportif bir görünüm sağlarken çamurluk çevresindeki plastik korumalar C3'e sağlam bir duruş kazandırmış. Yine C4 Cactus'te görülen iki parçalı far tasarımı markanın logosuyla harika bir şekilde entegre edilmiş. Shine paketiyle gelen çift renk seçeneği ise Super Mini modelinin canlı ve genç karakterini öne çıkarıyor. Yerden yüksekliği ile rakiplerinden ayrılan C3 kesinlikle ben buradayım diyen bir otomobil. Citroen C3 giderek büyüyen B segment standartlarını karşılamayı başarıyor. Dalgalı bagaj kapağının altında gördüğünüz üzere 300 litrelik bir yükleme alanı var. Derinlik son derece fazla ve yükleme alanına erişim gördüğünüz üzere gayet iyi. Bunlar artılar, evet iyi şeyler. Ancak derinliğin fazla oluşu özellikle ağır eşyalarda ya da markete gittiğinizde torbalarınızı aldığınızda bolca indirme kaldırma işlemi yapmanıza neden olacak. C3 kabindeki saklama alanları konusunda çok cömert değil. Ancak bu kullanışlı olmadığı anlamına gelmiyor. Bilgi eğlence sisteminin hemen altındaki göz cüzdan ve telefon için son derece uygun. Vites kolunun önünde yer alan iki bardaklığın önünde yine bu tür eşyaları koyabileceğiniz ufak bir bölme var. Ancak baştan uyaralım. Bardaklıklar çok tekin değil. El freninin arkasında yine ufak eşyalar için bir boşluk var. Ön kapı panellerinde 1 litrelik şişelere yetecek kadar yer var. Ancak arka bölüm kola şişelerine bile güç bela yetiyor. Torpido gözü oldukça derin ve büyük. Fakat buraya sürücü koltuğundan erişmek biraz zor. C3 yeni jenerasyonu ile birlikte genişliğini 1749 mm'ye çıkararak Hyundai i20 ve Renault Clio'yu geride bırakmayı başarmış. Sürücü koltuğunun ayar genişliği neredeyse 1,5 metre olan yükseklikle birleşince burada her boydan insana yetecek alan sunulmuş. 2539 mm'lik aks mesafesi rakiplerine oranla kısa. Ancak C3 en azından diz mesafesi açısından oldukça yeterli. Eğimli çizgiler panoramik cam tavan ile daha ferah hale gelen arka bölümde baş mesafesini biraz sıkıntıya sokuyor. C3 iç mekanda sunduğu alanla sınıf standartlarını karşılıyor, hatta belki de biraz geçiyor.
C3 dışarıdan harika görünüyor. Bu tasarımsal açıdan iç mekana da taşınmış. Ancak malzeme kalitesi onlar kadar iyi değil. Aracın her yerinde sert plastik hakim. Bu da rakiplerine göre C3'ü biraz geriye atıyor. Bu kapı panelinin tasarımına değinmek istiyorum ben. Çok kaba ve basit bir tasarım var. Bu da bu kabine yakışmamış açıkçası. Şimdi direksiyona geçelim. Malzeme oldukça yumuşak. Bu sayede uzun yolculuklarda bile elinizde bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Rahat rahat gidebilirsiniz. Koltuklar da yine yumuşak. Bu da bir artı sayılabilir. Yani kısaca Citroen C3'ün dış tasarımına ve paketlemesine gösterdiği özeni maalesef kabin kalitesine gösterememiş. C3'ün en üst paketi Shine gayet güzel özelliklerle donatılmış. Apple CarPlay uyumlu bilgi eğlence sistemine ev sahipliği yapan 7 inçlik dokunmatik ekran, otomatik klima, far ve yağmur sensörü, hız sabitleyici, Connected Cam, Airbump gibi donanımlar standart. Opsiyonlara baktığımızda ise sadece cam tavan ve 3 farklı döşeme paketi görüyoruz. En azından markanın sitesinde LED ön far opsiyonu görünmüyor ve bu bence büyük bir eksi. Buna karşın C3 segmentinde aranan donanımların birçoğunu sunarak geçer not almayı başarıyor. PSA grubu araçlarda daha önce zaman geçirmiş insanlar için son derece kolay ve basit bir kullanıma sahip olduğunu söylemek lazım. Çözünürlüğü oldukça iyi olan 7 inç boyutlu dokunmatik ekran aracın tüm fonksiyonlarına ev sahipliği yapıyor. Ekranın tepkilerinin hızlı oluşu dikkat dağınıklığı sürecini olabildiğince kısaltıyor. Klima, medya oynatıcı, telefon ve araç durumu gibi özellikler bu şık ekran üzerinden kontrol edilebiliyor. Apple CarPlay uyumluluğu segment için gerçekten sağlam bir artı. Eğer USB kablosunun kalabalığını sevmiyorsanız akıllı telefonunuzu aracınıza Bluetooth ile de bağlayabilirsiniz. C3'ün güçlü yanlarından birisinin bilgi eğlence sistemi olduğunu söylemek lazım. Citroen C3'ün birçok artısı ve eksisi var. Açıkçası biraz soru cevap tarzı konuşmak istiyorum araçla ilgili. Şimdi en başta bu bir dizel otomobil. Onun için illaki yakıt tüketimini merak ediyorsunuzdur. Uzun süreli kullanımımda şu an bakıyorum yaklaşık 382 kilometre yapmışım. Bu 36 kilometre ortalama hızla 4.8 litre yaktı araç. Bana sorarsanız bu çok iyi bir rakam. Yani zaten güçlü motor rahatlıkla çekiyor. Sakin kullanım yaptığınız takdirde yakıt tüketimini oldukça düşük tutabiliyorsunuz. Ama burada bir eksi var mesela. Start stop çok büyük bir etken buna ama çalışırken çok fazla sarsıyor aracı. Bunu bu konunun eksisi olarak değerlendirebiliriz. Boyutlarına geçelim aracın. Gerçekten çok büyük boyutlar. Yani B segment sınırlarını zorlamaya başlamış Citroen bu araçla. Uzunluk 3996 mm, biliyorsunuz 4 metre sınır bu otomobillerde. Genişlik 1749 mm, yükseklik de 1500 mm'ye yakın, 1490 mm. Yani en yüksek koltuk ayarındayım neredeyse ama ona rağmen biraz baş mesafem var. Yani bu dışarıdaki geniş boyutlar içeriye de taşınmış. Ferah bir kabin sunuyor. Bu gerçekten büyük bir artı bir B segmenti otomobil için. Ama buradaki eksimiz nedir? Mesela ön park sensörünün olmayışı Gerçekten sınıf liderleri arasında olan genişliği dar yollara sokma konusunda biraz sizi sıkıntıya sokuyor. Buradan konfor tarafına geçelim. Konfor gerçekten bu bölümde hani rahat sürücüler için tasarlanmış bir otomobil var. Koltuk oldukça yumuşak. Direksiyon gayet yumuşak ve kullanışlı. Yol bilgisayarı ve menüler arasında geçişte bilgi eğlence sisteminde kullanabiliyorsunuz direksiyonu. Bu da sürüşü rahatlatıyor açıkçası. Ama süspansiyon sert. Yine de büyük tabanlı lastikler, yanaklarda 55, 205, 55, 16, hatta tam ölçü vereyim. Bu da aracı gerçekten konforlu yapıyor genel olarak, yani sert süspansiyonuna nazaran diyelim. Ama süspansiyonun sert oluşu özellikle yol bozukluklarında, kasislerde biraz fazla hızla geçtiğinizde daha fazla arkada hissediliyor. Bu biraz yere vurma hareketi var. Bu da sürüşte rahatsızlık verebilecek bir detay. Onun dışında ergonomiye değinmek istiyorum ben. Yani araç evet şu alanda bütün işlerinizi yapmanızı sağlıyor ama onun haricinde mesela bu bölümde yan tarafa su koymak istediğiniz zaman kapı düğmelerinin olduğu bölüm o kadar ileride ki eğilmek zorundasınız ve sürüş pozisyonunuzu bozuyorsunuz. Bunun dışında diyelim çevirmeye girdiniz. Ruhsatınızda, torpidoda çok büyük olduğundan bahsetmiştik oranın ama şu hareketi yapmadan ruhsata ulaşmanız neredeyse mümkün değil. Bu da ufak ergonomik eksiler arasında. Yani kısacası Citroen C3'te gerçekten ortalama ve ondan biraz daha iyi bir iş çıkarmış. Düşük yakıt tüketimi, geniş boyutları ve kolay kullanımıyla C3 gerçekten iyi bir yol arkadaşı. Citroen C3'te 1.6 litrelik BlueHDI motoru kullanmış. Bu da araca 100 beygir güç, 254 Nm'de tork kazandırıyor. Yani takdir edersiniz ki bu değerler B segmenti için gayet iyi. Bu da zaten özellikle düşük devirlerde hızlanma esnasında C3'ün kafasını kaldırmaya neden oluyor. Bu da keyifli bir şey açıkçası. Ama bu performans iki çerçevede incelenmeli. Bir düzlük performansı, bir de virajlı yol performansı. Zaten C3 kağıt üstünde de çok etkileyici sayılmaz. 11.9 saniyelik 100 km/saat hızlanması segmentteki benzer hatta düşük güçlü rakiplerinden biraz geride kaldığını söylemek lazım. Zaten ışıklarda direkt kalkış denediğinizde mesela araç tork yönlendirmeye giriyor. Gaza basıyorsunuz, direksiyon bir anda sağ ya da sol yola göre atmaya başlıyor ve onunla uğraşıyorsunuz. Hazır direksiyon demişken biraz yumuşak olduğundan da bahsetmek lazım. Evet, yüksek hızlarda da biraz sertleştiği doğru ama o sert yapı yeterli değil. Açıkçası daha iyi olmasını beklerdim. Ama yine de bu kullanımın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Buradan da virajlı yol performansına geçeceğim zaten. C3 gayet iyi bir otomobil. Yerden yüksekliğine rağmen yolu iyi tutuyor. Bunda sert süspansiyonun etkisi var tabii ki. Ama çok zorladığınızda sınırlarınızı önden kayma dışında bir de hafif arkadan kayma yaşıyorsunuz. Ben dört tekerlekten kayma yaşadım bu araçta gerçekten.
Yani dışarıdan crossover gibi görünüyor ve gerçekten 4 çeker sistemi de varmış gibi yapıyor yani araç. Orası değişik bir deneyimdi. Yani onun için limitleri zorlarken dikkatli olmanız lazım. Yine de şasi oldukça dinamik, keyifli sürüşler yapmanıza kesinlikle müsaade ediyor. Şanzıman çok kemikli geçiyor ve iyi değil açıkçası. Yani çok laçka. Şef editörümüz Onur'la da denediğimizde o da benimle hemfikir olmuştu. Yani durduğu yerde bile hareket ediyor. Şanzıman çok daha iyi olabilirdi açıkçası. C3 kesinlikle kullanması keyifli bir otomobil. Ben test rotamda attığım iki turdan sonra daha fazlasını yapmayı istediğimi kesinlikle söyleyebilirim. Citroen C3'ün 100 beygirlik 1.6 HDI motorunun katalog verisi 3.2 ile 4.4 litre arasında değişiyor. Uzun yolu bilemiyorum ancak şehir içinde 4.4 litrenin altında kalmanın mümkün olduğunu söyleyebilirim. 38 km/saat ortalama hızla yoğun akıcı trafikte İstanbul'da araca 4.3 litre tükettirmeyi başardım. Aracın genel karakteristiğine bakılırsa bence şehir dışında da yola bağlı olarak 4 litre altında kalınabilir. Virajlı yollarda orta hızlarda sınırları zorlayarak yaptığım sürüşlerde ise 6.5 litrenin üzerine çıkmadım. Maksimum sürat arayışında bu rakam 8 litreleri bulabilir. Güçlü motoruyla C3 hem ekonomi hem performans sunabiliyor. Citroen C3'ün dizel motora sahip versiyonları 74.300 liradan başlıyor. Eğer test aracımız gibi Shine paketi isterseniz 100 beygirlik motora geçiş yapmanız gerekiyor ve Fransız üretici bu versiyon için 81.800 lira ücret istiyor. İyi özelliklere sahip bu donanım paketinde sunulan opsiyonlar oldukça az. Cam tavanın fiyatı 2565 lira, iç ambiyans paketlerinden Metropolitan Gri ve Urban Kırmızı 590, Colorado ise 1465 lira. C3'ün sunduğu paket kesinlikle iyi ancak yaklaşık 85.000 liraya ulaşan fiyat biraz fazla pahalı. Zayıf ergonomi, iyi olmayan işçilik ve düşük malzeme kalitesi bu C3'ü rakiplerine oranla biraz geriye atıyor. Otomatik şanzıman seçeneğinin bu fiyata rağmen sunulmaması ise gerçekten düşündürücü. Ayrıca 1.6 litre hacimli motor özellikle sıfır alımlarda yüksek vergisiyle de büyük bir problem teşkil ediyor. En azından ilginç görünümüyle C3 yolda giderken gözleri üzerinde toplamayı seven kişileri, özellikle gençleri hedefliyor. Nevi şahsına münhasır tasarım, onu crossover görünümünü seven fakat küçük boyutlardan da vazgeçmek istemeyen insanların radarına sokacaktır. Güçlü ve verimli motorla dinamik şasi ikilisi ise yeri geldiğinde ekonomik, yeri geldiğinde performanslı sürüş isteyen kullanıcıları cezbedecektir.